İyiye geçmedi mi daha? Anne yaran geçti mi?
Geçecek.
Neden hala çok sürüyor?
Birkaç gün sürecek.
Böyle mi yürüyeceğim biraz? Neden ki? Çıkmayı istiyorum. Neden çıkamıyorum? Pipimi ne yaptılar?
Sünnet ettiler.
Acıdı mı?
Yok.
Nasıl uyudum? Bilmiyorum. Siz var mıydınız?
Yok.
Kralım.
Ne?
Güzel mi oldu? Kolay mı oldu?
Evet. A- Nasıl uyuttular ki beni?
Sana hmm, ilaç verdiler, uyku ilacı. Sen de hemen uyudun.
Uyku ilacını görmedim ki ben.
Ha, işte uyku ilacı öyle bir ilaç. Buradan verdiler. Ha ha ha. Biz sana söylemedik.
Neden?
Çünkü o zaman şey olurdu. Değil mi Cenço?
İyileştim mi?
İyileştin tabii hiçbir şeyin kalmayacak. Dur sakın oraya değmesin. Hah, sakın hiç dokunma. Bak, tamam mı baba?
Neden ki?
Oraya ameliyat oldun ama oğlum.
Kulak ameliyatı mı?
Koptu kulak ameliyatı. Gitti kulak.
Anne!
Değil mi Cenço?
Ne?
E, bana sarılır mısın?